Oo, amma uyumuşum ya. Of, halime bak ya. Ne kadar kötüyüm. Saçlarımı da bari toplayayım. Hah, İlk önce saçımı tarayayım. Aa. Ya böyle olmuyor ya. Ben en iyisi Masal'ı çağırayım.
Ya ne oldu Öykü?
İhtiyacım var. Saçımı toplamam gerek.
Dur ben o zaman yardım edeyim. Ya bakayım. Bunlar acımaz. Bunlar acıyor mu bak?
Aa.
Tamam. Saçına ne yapayım sonra?
Şimdi topla.
Tamam. Topuz mu yapayım yoksa at şey mi? At kuyruğu mu?
Topuz ama üstten.
Bir de sen arkayı gör, çok güzel olacak. Tamam.
Şimdi ben taç takacağım.
Ben çok tatlı oldum. Bu örgü birazcık şey olmuş. Önünde kaldı.
Masal, bir de bana oje sürer misin?
Hayır Öykü, annem okul zamanı oje sürmemize izin vermiyor.
Tamam. Teşekkürler. Of. Niye oje süremiyorum ben? Oje süremezsem hamurdan oje yaparım. Yeşil, kırmızı, sarı, mavi. Rengarenk ojelerim olacak. Oje yapmayı başlayayım. 10 tane hamur renklerimi yaptım. Şimdi takacağım.
Ay çok güzel oldu. Şimdi diğer elime geçeyim. Şimdi sarıyı alalım. Nasıl oldu tırnaklarım? Bence çok güzel oldu. Masalı tırnaklarımı göstereyim de kıskansın. Masal, masal.
Efendim?
Bak tırnaklarıma.
Oo Öykü, çok güzel olmuş. Ama annem kızmıyor muydu?
Annem gerçek hocaya kızıyor. Ben hamurlardan yaptım bunu.
Bakayım nasıl yapmışsın. Oo, elimde kaldı. Hamurdan da çok güzel olmuş. Hadi bana da yapalım.
Tamam.